Nedim? Nedim ben, ben çok merak ettim seni. Agah baba nasıl, aklandı mı? Nedim. Nedim lütfen. Nedim.
Paşam. İnşallah iyi haberlerle gelmiş o.
Amcamı bıraktılar Nurten abla. Suçsuz olduğu kanıtlandı.
Şükürler olsun. E hani nerede?
Çiftliğe gidecekmiş. Yalnız kalmaya ihtiyacı var. Herhalde bir süre orada kalacak. Sen valiz hazırlar mısın? Ben gidip götüreyim onu.
Hazırlarım tabii, hazırlarım. Da. Ah be oğlum. Paramparça oldunuz. Herkes ayrı bir yerlere dağıldı. Ne oldu böyle diyeceğim ama...
Deme Nurten abla. Boş ver. Deme. Zaten ne olduysa bu yüzden oldu.
Nedim. Konuşmayacak mısın benimle? Aa, nereye gidiyorsun Nedim? Nedim küs mü kalacağız ya? Ne zamana kadar beni görmemezlikten geleceksin sen? Ben seni anlamıyorum. Hem nereye gidiyorsun? Soruma cevap ver.
Çiftliğe gidiyorum. Amcamı yalnız bırakmayacağım.
Ne güzel düşünmüşsün. E süper. Ben de geleyim o zaman, bize de değişiklik olur.
Ceren. Ya anlamıyorsun ya da işine gelmiyor. Yüzünü bile görmek istemiyorum diyorum ben sana. Ben yokken ne yapıyorsan yap. Ama ben varken bu odadan içeri adımını atmayacaksın.
O ne demek Nedim? Hı? O ne demek, ben ben nerede kalacağım?
Nerede kalıyorsan kal, koca köşkte oda mı yok? Döndüğümde yeni odana yerleşmiş ol Ceren. Bir daha da söylemeyeceğim.
Nedim asıl bir şeyleri anlamayan sensin bak. Çünkü biz ne de olsa seninle hala kağıt üzerinde evliyiz. İnsanlar ne der Nedim, biz ne açıklarız onlara?
Ben zaten her gün bu acı gerçekle uyanıyorum. Bir de bana hatırlatmana gerek yok. Zaten ortalık iyice karışık, bir de şu anda bununla uğraşamam. O yüzden şimdilik odaları ayıralım. Ondan sonrasını düşüneceğim.
Yeter ya, gerçekten yeter! Yeter! Beni anladığını sanmıştım ben. İhale bana mı kaldı şimdi? Bütün günahların sahibi Şeniz ceremesini neden Ceren çekiyor?
O kaydı amcama sen dinlettin. Tabii ki de bütün bunların sorumlusu sensin. Bunun ne savunulacak ne de affedilecek bir yanı yok. Bence şansını fazla zorlama. Çık şimdi dışarı.
Ben sana göstereceğim Nedim. Cenk'in kardeşi Nedim. Senin de sıran gelecek. Herkesin bana yaptıklarını ben bir bir ödeteceğim. Sana da ödeteceğim Nedim.